Arkadaşlar. Aha bu heyecan beni öldürür. Korona morona öldürmez ama Heidi gene bekliyor. İşeceğiz bilmiyorum. Ay. Gene karnım ağrıyor. Gene ellerim titriyor. Gene midem bulanıyor. Hadi Heidi. Bu heyecan beni öldürecek. Ölümüm bu köpeklerin yüzünden olacak. Hadi. Of, of. Millet köpeğinin beklemesini ister. Of, of. Hadi Heidi be. Aferin, bu sefer oldu. Ne karın ağrısı kaldı, ne baş ağrısı kaldı. Ne heyecan kaldı. <laughs> Allah'ım gari. Of. Aferin, aferin. Aferin. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Peter, Peter bırak sen. Bırak, bırak. Heidi bırak. Tamam. Heidi bırak. Hadi gel. Aferin. Aferin. Hadi gel. Gel, gel. Gel. Gel o getirsin canım o inek. O inek gel. Gel. Hadi gel. Gel o getirsin gel. Aferin. Getir. Hadi Peter. Peter. Hadi Peter getir. Aferin oğluma benim. Aferin. Tamam, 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 tamam. Aferin.
Bu videoda vuramadığımda gülenlere gelsin.